Ferahlatıcı şampuanla saçları yıkanıyor. Beyninin donması normaldir. PlayStation maçları devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Gün boyu ben birlikte miydik? Burada mıydın? Sen elini kaldırdın. İki saat gün boyu yani ha. Bak adam sabahtan beri burada. Sen? Daha bir şey demedin.
Axe etkisi çok güzel.
Ben bir şey sormadan adam kendisi... Sen sabahtan beri benimle berabersin galiba.
Evet evet iki kere maç yaptık. PlayStation. Bekliyorum yani. Ama çok güzel. Direkt e, ürün tanıtayım dedim.
Hadi bakalım. Bakın.
On numara.
Axe etkisi saçlarına mı?
Aynen. Bundan sonra kullanacağım yani.
Kullanacaksın. Ferahlatıcı. Ferahlatıcı şampuanla saçlarını yıkadılar.
Aynen öyle.
Ferahladın.
Çok.
Peki bugün de unutmayacağın bir an var mı? Şu anı unutamam diyeceğim bir an var mı bugün de?
Vallahi hayatımda ilk defa yaşadım. Şu ana bak, şuradaki anı hiç unutamayacağım.
Unutamayacağım. Beni?
Seni hiç unutmayacağım. Sen cennetin kapılarını araladın o kadar.
Abi ben böyle bir şey görmedim. Alkışlarım Hakan. Cennetin kapıları diyorsun. Benden sana küçük naçizane bir hediye. Axe Really Just Clean Shampoo kullandıkça beni hatırlıyorsun. İster beni hatırla, ister orayı hatırla. Ne istersen onu hatırla ama Axe saçlarından eksik olmasın. Haydi bakalım. Alkışlarla gönderiyorum arkadaşlar. Cemil Uysal. Gibi bir his var. Geç Cemil. Cemil nasıl bir kafan varsa lavaboyu yamulttun oğlum.
Oğlum bak bak.
Vallahi lavaboyu yamulttun.
Adam coştu.
Wow, süper. Oo, wow, alkış. <laughs> Oh,
Benim yerime sen
oh my god. <laughs>
Okan ikinciyi mi yiyorsun? Ha? Enerji yüksek gelmesin sonra. Ha? Desibel kaça vuracak?
Süper süper.
Diğeri senin mi? Erir oğlum sen gidene kadar.
Olsun.
He? Ben burada zaten eridim diyorsun.
Yok, erimedim.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel. Daha önce böyle bir an yaşadın mı?
Yok, hayır.
Yaşamadım. İlk defa yaşıyorsun.
Evet.
İlk ve son mu olacak?
Bilmem.
Her zaman sürsün mü sence?
Tipi bozuldu.
Yok.
Bizim
Aks etkisi saçlarımda olsun her zaman de.
adam zaten tipsizdi.
Değil mi? Bir ferahlama hissettin mi?
Evet.
Ferahlatıcı. Aksın günlük bakım değil, ferahlatıcı bakımıyla şu anda saçları yıkanıyor. Kepeğe karşı etkili. Aynı zamanda da ferahlıyorsun. Bittikten sonra son şekillere bakacağım, tamam mı? Haydi bakalım. kırk yıllık saç stylingçisiyim, böyle saç görmedim abi.
Şekil şekil.
Yemin ediyorum. Böyle bir güzellik olamaz yani.
Üstad şekil şekil.
Hele ayakkabılarla tam oldu.
Ayakkabılar çık.
Harikasın.
Amele amele.
Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. iki Haziran'da Aks'ın Ateşli Kızları İstanbul'a geliyorlar. Harika bir maç için Aks erkekleriyle maç yapacaklar. Bu karşılaşmayla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız w w w nokta aks etkisi nokta com veya facebook nokta com slash aks etkisi adreslerinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu aktiviteleri, görüntülerini takip etmek istiyorsanız Facebook adresimizden de bizi takip edebilirsiniz.
Hadi hadi. Çık çık. Salla. El salla, el salla. Bir fotoğraf fotoğraf. Salla. Fotoğraf fotoğraf fotoğraf.
Bitti mi?